Teşekkür ederim bana bunu aldığın için.
Rica ederim kızım.
Açalım mı?
Arkadaşlar Eslem'e güzel bir sürpriz yaptım. Ne aldım Eslem?
Tabii ki de Elsa evi, kraliçe evi.
Kraliçe evi mi oluyor bu? Elsa evi oluyor, değil mi?
Arkadaşlar evet Elsa evi oluyor ama çok sabırsızım, açacağım.
Açacak mısın?
Açacağım.
Hadi hep beraber. Ay orada Barbie'lerini de bekliyor Eslem heyecandan. <laughs>
Arkadaşlar anne buradan mı açılıyor yoksa burada mı?
Evet. Fark etmez. İstediğin yerden açabilirsin.
Önce şunu çıkaralım. Ay tırnağım acıdı.
Arkadaşlar Barbie evine bakar mısınız? Eslem en sevdiği neydi? Eslem'in çok istediği bir hediyeydi arkadaşlar. Ben de ona bir sürpriz yapayım dedim.
Evet. Evet.
Mutlu oldun mu Eslem?
Evet.
Ay açamıyor Eslem arkadaşlar.
Ay.
Şöyle yardım edeyim ben de. Şu şekilde açıyoruz arkadaşlar. Bunu kuracağız. Değil mi?
Evet. Arkadaşlar bunu kurup vermemişler. Biz de yani kuracağız onu.
<laughs>
Biz
Şöyle şuradan da açalım. Ay, bu kartonu da çok beğendim biliyor musun? Bakar mısınız arkadaşlar görünüşüne? Yırtmayalım olur mu Eslem bunu?
yırtmayacağız zaten anne. İçine bir şeyler koyarız yani. Örtü falan.
Ne örtüsü kız? <laughs> Şöyle açalım arkadaşlar. Şuradan da bir tane bandı var. Yokmuş. Tamam. Açabiliriz Eslem artık. Şöyle.
Çok heyecanlıyım.
<laughs> Yanlardan varmış.
Arkadaşlar burada da şeyleri var. Yemekleri. Ben yemeğini yapacağım.
Acaba.
Bunlar da makyajları. Makyajlarını ben yapacağım.
Makyajları onlar ayrı oluyormuş Eslem.
Evet ayrı.
Onlar ayrı alacağız yani. Bu sadece Elsa'nın evi oluyor.
Ayrı alacağız onları da tabii.
Evet. Şu yandan da tut bakalım. Şu yandan da açalım.
Arkadaşlar bak açacağım. Açmak zorundayım.
Hadi bakalım.
Açmak zorundayım.
<laughs> Açmak zorundayım. Açıldı. Hadi bakalım. Şöyle döküyoruz arkadaşlar. Çek bakalım Eslem içinden.
Anne ver istersen ben yapayım.
İçindekini çek. Şöyle çek bakalım. Arkadaşlar hep beraber kuracağız.
Wow, burada talimatları yazıyor Eslem herhalde.
Oo. Bakayım anne. Bunlar stickerları galiba. Stickerları.
Evet, aynen öyle oluyor.
Arkadaşlar nasıl kuracağımı bilmiyorum anne. Nasıl kuracağız?
Ay Eslem, ben de bilmiyorum nasıl kuracağımızı. Nasıl kuracağız? Niye bunun talimatını koymamışlar? Ha, burada da bir şey kalmış Eslem. Burada da bir şey kalmış arkadaşlar.
Anne ben bunun kutusuna bakarak yapayım.
Talimatını.
Kutusuna bakarak yapayım.
Evet. Şu bence Eslem. Dışı mı oluyor? Getir bakalım, kutusunu kaldır bir. Şöyle dursun. Oraya daya anneciğim. Oradan bakarak yapalım, olur mu? Hah. Merdivenli hangisi oluyor? Bu da merdivenli, o da merdivenli arkadaşlar. Acaba şöyle kapısı oluyor bu arkadaşlar. Büyük ihtimalle.
Evet.
Bu da yukarıki kapısı oluyor.
Peki bu ne oluyor arkadaşlar?
Onları da tane tane böleceğiz Eslem, öyle yapacağız. Arkadaşlar biz yapıp gelelim mi?
Evet.
Hadi bakalım. Hop. Evet arkadaşlar bitirdik.
Olmuş.
Wow. Çok güzel olmuş değil mi?
Evet.
Nelerimiz var Eslem içinde?
Yatak, banyo, koltuk,
Koltuğumuz var.
bir de masa,
Masamız var arkadaşlar.
yemek masası, koltuk, koltuk, iki tane.
Evet.
Yani bu kadar.
Evet, önüne de bakalım mı Eslem?
Evet.
Hadi bakalım, önü de çevirelim arkadaşlar. Köpeklerimiz de var, kedilerimiz de var burada.
Anne köpek buraya sıkışmış.
Miau. Aa, ay ay ay, kurtaralım Eslem bunu. Şöyle. Önüne de bakalım mı?
Evet.
Şöyle sen dönme, ben döneyim. Arkadaşlar, wow.
Önü de böyle arkadaşlar.
Bu Elsa'nın kulesi mi oluyor?
Evet, kulesi oluyor ama kapısı açık unutmuş.
Kapısını açık unutmuşlar. Aa, Elsa nerede?
Elsa tabii ki de yok.
Arkadaşlar, Elsa'yı koymamışlar buraya.
Evet, maalesef.
Ama bizim kendi bebeklerimiz var.
Evet.
Şimdilik onları kullanacağız.
Kedicikler günaydın. Ne yapıyorsunuz bakalım orada?
Miau.
Ay arkadaşlarımı da aradım. Nerede kaldı acaba ya?
Ya Lina bizi çağırdı. Elsa gelecek misin? Evet geleceğim ben de. Beni bekle. Hadi beraber gidelim. La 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 la.
Merhaba arkadaşlarım. Ben de sizi bekliyordum. Nerede kaldınız?
Ya arkadaşımın yüzünden biraz hazırlandık, geç kaldık.
Neyse gelin balkona gelin. Balkonda oturalım.
Nereden kapı, nereden geleceğiz?
Şu arka taraftan girebilirsiniz.
Tamam geliyoruz. La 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 la.
Hoş geldiniz arkadaşlarım. Ne yapıyorsunuz?
Hoş bulduk. Ya evin ne kadar güzelmiş. Çok beğendik.
Evet çok güzel.
Burası sadece sana mı ait oluyor?
Bana ait oluyor. Bir de ay kedilerime ait oluyor.
Kedilerin de mi var?
Evet bakın dışarıda köpek var, kedi var iki tane de.
Miau. Ay ne kadar güzeller. Merhaba kedicikler. Miau. Ay çok beğendim evini.
Kızlar ne içeceksiniz?
Ay dışarısı çok soğuk biliyor musun?
Limonata mı getireyim? Fanta mı getireyim? Yoksa kola mı? Yoksa içecek mi?
Ay bir limonata alırız.
Tamam o zaman. Ben de kendime bari limonata yapayım.
Ay Leo teşekkür ederim.
Rica ederim.
Oh ne güzel serinledim. Senin yatak odanda var mı Lia?
Var.
Hadi oraya da çıkalım beraber.
Çıkarız.
Hadi limonatalarımızı içelim çıkalım o zaman. Oh çok güzelmiş. Teşekkür ederim. Hadi Lia yatak odanı da göster. Çok merak ediyorum.
Tamam hadi gel çıkalım.
Hadi çıkalım.
Nasıl benim yatak odam işte. Nasıl?
Ay çok güzelmiş Leo. Yatağın ne kadar büyük. Ay burada da duş alıyorsun herhalde.
Evet duş alıyorum sabahları.
Ay arkadaşım ben de beğendim biliyor musun? Çok güzelmiş ya.
Evet, çok güzel.
Ay Lia, bugün burada kalabilir miyim?
Annenize sorun. Anneniz izin verirse kalabilirsiniz. Anneniz izin vermezse yoksa kalamazsınız. Çünkü annenizin sözünüzü dinlemek zorundasınız.
Tamam Lia. Lia benim annem izin verir. Ben kalırım o zaman. Arkadaşım sen kalacak mısın? Benim annem izin vermez. Ben gideceğim. Tamam o zaman arkadaşım. Oley. Ben burada kalacağım bu gece. Diye sevinmedin herhalde sen.
Sevindim.
İkimiz beraber yatarız tamam mı Lia?
Evet, ikimiz beraber yatarız. Zaten yatak iki kişilik.
Oley. Teşekkür ederim. Hem de senden dışarıda da oynarız Lia.
Evet, köpeklerim var, onlara mama yediririz. Kedilerime de mama yediririz.